Hani birine yaklaşırsınız ya, arkadaş gibi ama içten içe daha fazlasını umarsınız. Ve sonra o buz gibi cümle gelir. Ben seni arkadaş olarak görüyorum. Ah, işte bugün o meşhur friendzone döngüsünü masaya yatırıyoruz. Bakalım bu döngüden çıkış var mı? Kapısı nasıl kırılır? Aslında her şey internetin bir köşesinde sorulmuş şu basit ama bir o kadar da acı dolu soruyla başlıyor. Bakın, bu sadece bir soru değil. Bu çoğumuzun ya bizzat yaşadığı ya da en yakın arkadaşında şahit olduğu o büyük hayal kırıklığının, o belirsizliğin adeta bir çığlığı. Peki bu işin içinden çıkılır mı? İnternet bu konuda ne diyor? Ne gibi tavsiyeler var? Biz de sizin için bütün bu farklı görüşleri, çözüm önerilerini bir araya getirdik. Gelin şimdi bu biraz karmaşık görünen labirentte birlikte bir yol bulmaya çalışalım. Her şeyden önce en temelden başlayalım, değil mi? Yani bu friendzone dediğimiz şey tam olarak nedir? Çünkü işin ilginç yanı, inanın bana, bu tanım üzerinde bile tam bir uzlaşma yok. En bilinen, hani neredeyse sözlükteki tanımı bu. Bir taraf geleceğe dair romantik hayaller kuruyor, öbür tarafsa cuma akşamı beraber pizza yiyip film izlemekten gayet mutlu. Yani tam bir beklenti uyuşmazlığı. Farklı filmlerin içindeler adeta. Ama durun, bir de madalyonun öbür yüzü var. Başka bir görüşte diyor ki, friendzone öyle birilerinin sizi hapsettiği bir yer değil. Aslında tam tersi. Reddedilmekten o kadar korkuyorsun ki niyetini hiç belli etmeyerek kendi ellerinle kendine konforlu bir sığınak inşa ediyorsun. Ve üçüncü temel bakış açısı. Bu da meseleye bir terazi gibi bakıyor. Şöyle düşünün. Terazinin bir kefesinde sürekli duygusal destek veren, zamanını harcayan, fedakarlık yapan biri var. Diğer kefede ise sadece bunları alan biri. O terazi bir noktada bozulur, değil mi? İşte bu görüşe göre asıl sorun tam olarak bu dengesizlik. Şimdi gelin ilk büyük teoriye biraz daha yakından bakalım. Bu teori tabiri caizse topu büyük ölçüde friendzone'a düşen kişinin sahasına atıyor.
Bakın, bu teoriye göre friendzone'a giden yol aslında iyi niyet taşlarıyla döşeli. Mesela ne yapılıyor? Reddedilmekten korkup gerçek niyetler saklanıyor. Karşı tarafın adeta ücretsiz terapisti olunuyor. Ya da bir gün sevilirim umuduyla sürekli iyi çocuk rolü oynanıyor. Bunlar en yaygın hatalar olarak görülüyor. Peki çözüm ne? Tam tersi. Cesur ol, niyetini belli et, kendi sınırlarını çiz, sürekli dert dinleme ve bir iyilik yapıyorsan bunu bir karşılık beklemeden yap.
İşte bu alıntı kendi kendine açılan yara teorisinin kalbini, özünü o kadar güzel özetliyor ki, yani diyor ki, niyetini açıkça söylemekten korkan birine saygı duyulmaz, saygının olmadığı bir yerde de çekim olmaz. Her şey bu kadar basit bir denkleme dayanıyor aslında. Cesaret saygıyı, saygı da çekimi getirir. Peki, şimdi rotayı biraz değiştirelim. Odağınızı kişisel hatalardan alıp ilişkinin kendi içindeki psikolojik dinamiklere çevirelim. Yani ikinci teoriye geçiyoruz. Bu yaklaşım diyor ki, sorun senin ne yaptığından çok aranızda kurulan o görünmez güç dengesiyle ilgili.
Bu teorinin merkezinde yatan psikolojik prensibi aslında hepimiz günlük hayattan biliyoruz. Düşünsenize, bir iş görüşmesindesiniz. Adaylardan biri işe acayip muhtaç, diğeri ise zaten halihazırda iyi bir işi olduğu için çok daha rahat. Şimdi dürüst olun, kimin pazarlık gücü daha yüksektir? Tabii ki rahat olanın. İşte ilişkilerde de durumun pek farklı olmadığı söyleniyor. Daha az ihtiyaç duyan, daha az istekli görünen taraf genellikle ipi elinde tutuyor.
Peki bu teoriye inanırsak oyunu nasıl kendi lehimize çevirebiliriz? Bu dengeler nasıl değişir? İşte burada önerilen adımlar biraz hani stratejik. 1. Sürekli ilgi göstermeyi kes, bir adım geri at. 2. Kıtlık yarat. Yani daha az ulaşılabilir ol ki algılanan değerin artsın. 3. Ortama biraz rekabet sok. Başka insanlardan bahsederek bir kaybetme korkusu yarat. Ve son olarak 4. Ondan küçük iyilikler iste. Bu sayede sana yatırım yapmasını, emek vermesini sağla. Bütün bu adımların amacı ne? Güç dengesini yeniden kurmak.
Ve geldik üçüncü ve son teoriye. Belki de en basiti ama bir o kadar da kabullenmesi zor olanı bu. Bu teoriye göre bazen ne kadar uğraşırsanız uğraşın, ne kadar strateji kurarsanız kurun, cevap basitçe hayırdır. Olmuyorsa olmuyordur.
Bakın bu alıntı aslında her şeyi söylüyor. O arzu dediğimiz şey, o kıvılcım ya en başta çakar ya da çakmaz. Eğer en başta olmadıysa sonradan onu zorla yaratmaya çalışmak, işte bu sadece boşuna harcanan zaman ve enerjidir diyor bu görüş.
İşte tam bu noktada internet forumlarına bir göz attığınızda görüyorsunuz ki kafalar fena halde karışık, herkes ikiye bölünmüş durumda. Özellikle de hangi konuda biliyor musunuz? Şu meşhur zamanlama meselesinde.
Bir grup var, diyor ki acele edeceksin, tereddüt ettiğin an geçmiş olsun. Biletin kesilir, kendini anında arkadaş kategorisinde buluverirsin.
Ama sonra aynı başlığın hemen altında tam tersini savunan başka bir yorumla karşılaşıyorsunuz. O da diyor ki, yo tam tersi, eğer karşıdaki de senden hoşlanıyorsa zamanlamanın hiçbir önemi yok. Hatta ağırdan almak, beklemek çekimi daha da artırabilir. Görüyorsunuz, tam bir kaos.
Peki, tamam. Bir sürü çelişkili teori, bir yığın kafa karıştırıcı tavsiye, bütün bunları üst üste koyduğumuzda hepsinin evet bu doğru dediği ortak bir nokta var mı? Şaşırtıcı ama var. Bakın, bu karmaşanın içindeki ortak pusula tam olarak bu. Her teori farklı bir yol öneriyor olabilir. Biri diyor ki cesur ol, harekete geç ya da vazgeç. Diğeri diyor ki strateji kur, dinamikleri değiştir. Üçüncüsü ise gerçeği kabul et, yoluna bak. Ama fark ettiniz mi? Hepsi ama hepsi aynı kapıya çıkıyor. Pasif kalma. Mevcut durumu bozmak zorundasın. İster niyetini açıkla, ister oyunu değiştir, ister sahneden çekil. Ama mutlaka bir şey yap. Çünkü bekleyerek o döngü asla kırılmaz.
Sonuç olarak hangi teorinin size daha çok uyduğu, hangisinin daha mantıklı geldiği ikinci planda kalıyor. Asıl mesele direksiyona tekrar sizin geçmeniz. Çünkü beklemek demek kontrolü karşı tarafa vermek demektir. Ama bir karar alıp harekete geçmek, işte o kontrolü yeniden kendi ellerinize almaktır.
Ve en sonunda her şey gelip şu temel soruya dayanıyor. Aşk için bir şans yakalamak uğruna var olan arkadaşlığı riske atmaya değer mi? Yoksa o arkadaşlığı kaybetmemek için bu durumu olduğu gibi kabul etmek mi daha doğru? İşte bu sorunun tek bir doğru cevabı yok. Sadece sizin vereceğiniz bir cevap var.